Herkese merhabalar. Bugün sizlere Ramazan'da iftar davetlerinize çok yakışacak pastane usulü tam kıvamında bir şekerpare tarifi hazırladım. Ramazan ayında benim de favori tatlım olan bu şekerpare tarifinin hemen sözü çok uzatmadan detaylarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. İlk olarak tatlımızın şerbetini hazırlayacağız ve bunun için uygun bir tencerenin içerisine 3 su bardağı kadar toz şekeri dökelim. Sonrasında da üzerine 4 su bardağı kadar suyumuzu ekleyelim. Ben bu tarifimde klasik 200 mililitrelik bir su bardağı kullandım. Suyu ve şekeri tencereye ekledikten sonra şöyle üzerine küçük bir parça limonu da sıkarak, limonu da içerisine atarak tenceremi ocağımın üzerine alıyorum. Tatlı şerbeti hazırladığınızda mutlaka içindeki şeker eriyinceye kadar karıştırmaya özen gösterin. Böyle yaptığınızda şerbetiniz de hemencik şekerlenmemiş olacak. Evet, şerbetimi ilk olarak harlı ateşte altını açarak ocağımın üzerine aldım. Kaynadıktan sonra da ocağımı orta ateşe getirerek yaklaşık 15 dakika boyunca kaynattım. Şöyle üzerinde büyük büyük baloncuklar çıkınca artık şerbetiniz hazırdır. Bunu kenara alalım ve güzelce soğutalım. Şekerparede şerbeti soğuk olarak kullanacağımız için mutlaka ilk olarak şerbeti hazırlayarak ayrı bir kap içerisine alıp kenarda güzelce soğutalım. Şimdi de şekerparemin hamurunu hazırlayacağım. Bunun için uygun bir kasenin içerisine ilk olarak 125 gram kadar oda ısısında yumuşamış olan katı yağımı alıyorum. Ben katı yağ kullandım. Sizler dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Sonrasında üzerine şöyle bir çay bardağı olacak şekilde sıvı yağı ve 3 tane yumurtanın bir tane sarısını üzeri için ayırıyorum ve kalan kısmını yine kasemin içerisine aktarıyorum. Bir çay bardağı pudra şekerini de üzerine ekledikten sonra tüm bu malzemeyi bir spatula kullanarak güzelce birbirine karıştırıyorum. Ardından şekerpare hamurunun içerisine ben bir tane portakalın kabuğunu rendeledim, onu ekliyorum ve üzerine şöyle bir çay bardağı olacak şekilde de irmik ekledim. Şekerparede hamurun kıvamı çok önemli. Bu yüzden lütfen unu birden bocalamayın. Yavaş yavaş ve kontrollü olarak ununuzu ekleyin. Ben de ilk aşamada 2 bardak unumu, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de şekerli vanilini ekleyerek güzelce spatula ile karıştırıyorum. Hepsi güzel homojen bir kıvam elde ettikten sonra da kalan unumu ekleyeceğim.
Ayrıca şekerparede kullandığınız katı yağ ve tereyağın mutlaka yumuşak kıvamlı olmasına özen gösterin. Ben şimdi 3. bardak unumu da aldım ve bu arada spatulayı da kenara bırakarak elimle yoğurmaya başlıyorum. Şekerpare hamuru içerisindeki katı yağ ya da tereyağın güzelce erimesi için bu aşamada iyice karıştırarak hamura yağı yedirelim ve sonrasında kalan unu da eklemeye devam edelim. Ben toplamda 4 su bardağı kadar un kullanarak şekerpare tatlımın hamurunu hazırladım. Şekerparede hamurun kıvamı çok önemli. Eğer unu az koyarsanız şekil verdiğinizde tepsi içerisinde tatlılarınız yayılacaktır. Fazla koyarsanız da eğer tatlınız şerbetini tam olarak çekmeyecek ve sert kıvamlı bir tatlınız olacaktır. Evet, toplamda 4 su bardağı un eklediğim şekerpare hamurum artık hazır. Şöyle yakından da size kıvamını göstermek istiyorum. Bir parça kopardığınızda ve elinizle sıktığınızda pürüzsüz dağılmayan bir kıvamda ise artık hamurunuz hazırdır. Lütfen fazla un ekleyerek hamurunuzu sertleştirmeyin. Şimdi sıra geldi şekil verme işlemine. Şöyle büyükçe bir parça kopararak ilk olarak hamuru elinizde güzelce sıkıştırıp sıkın. Sonrasında da avuç içinizde şöyle yassı bir form verin ve uç kısımlarını da yine elinizle düzelterek şekerparenin son şeklini vermiş oluyorsunuz. Şekerpare hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için ben tepside yağlı kağıt kullanmadım. Direkt tepsimin içerisine şekil vererek tüm şekerpareleri diziyorum. Bu arada ben tatlılarıma şekil verirken büyükçe ölçülerle hazırladım. Sizler dilerseniz daha küçük ebatlarda ve daha çok sayıda şekerpare tatlısı yapabilirsiniz. Evet, bu ölçülerde toplamda 18 tane şekerparem oldu. Sıra geldi üzerine yumurta sarısı sürmeye. Ben bugün tarifimi pastane usulü hazırladım ve pastane usulü şekerparelerde yumurta sarısının içerisine şöyle az miktarda kakao da ekleniyor. Kakao eklemiş olduğum yumurta sarısını güzelce çırpıyorum ve sonrasında tüm şekerparelerin üzerine bir fırça yardımıyla sürüyorum. Sürmüş olduğunuz yumurtayı da ince bir tabaka değil de kalın bir tabaka halinde sürerseniz o pastanedeki güzel görüntüyü elde etmiş olursunuz. Tarifimde tüm detayları atlamadan tek tek anlatıyorum ki tarifi denediğinizde sizler de tam sonuç alın. Kimsenin hem emeği hem de malzemesi ziyan olsun istemiyorum. Bu yüzden hiçbir detayı atlamadan sizlerle tarifimi paylaşıyorum. Yumurta sarısı sürmüş olduğum tatlılarımın üzerine şimdi şöyle bir çatalla çizikler atıyorum ve böylece de son şeklini vermiş oluyorum. Bu arada fırınımı da alt üst ayarda 180 derecede açtım ve 5 dakika boyunca ısıttım. Isıtmış olduğum fırının orta rafına şekerparelerimi pişmesi için gönderiyorum.
Benim fırınımın ayarına göre şekerpare tatlılarım toplamda 35 dakikada çok güzel altı ve üzeri kızardı ve pişti. Sizler de lütfen kendi fırınınızın ayarına göre tatlınızı kontrollü olarak pişirin. Evet, pişen tatlılarımı şöyle tezgahımın üzerine aldım ve 1 dakika kadar bekleyip ilk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk şerbetle buluşturuyorum. Şekerpare tatlıların üzerine şerbeti dökerken şöyle kepçeyle her birinin üzerine gelecek şekilde dökmeye dikkat ederseniz hiçbir yere de kuru kalmamış olacaktır. Sonrasında da zaten ben kaşıkla da şöyle üzerlerine tekrardan şerbeti gezdiriyorum. Sizler de böyle yaparsanız şerbetini tam kıvamında çeken çok lezzetli, çok da güzel bir şekerpareniz olacaktır. Şerbet verdiğiniz tatlınızı şöyle 2-3 saat kadar dinlendirirseniz lezzeti daha da güzel olacaktır. Bence şekerpare ertesi güne kaldığında lezzeti daha da güzel oluyor açıkçası. Ben şöyle üzerine biraz toz fıstık serpiştirerek süsledim. Sizler de elinizdeki malzemeye göre dilerseniz fındık ya da Hindistan cevizi ile de bu tatlıyı süsleyebilirsiniz. Bugün sizlere evinizde pastane usulü bir şekerpare nasıl yapılır tüm detaylarıyla paylaşmak istedim. Umarım bu tarifim sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Sizlerden ricam bu videomu beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve görmesini istediğiniz sevdiklerinizle paylaşarak kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Servis tabağıma alarak da şekerparelerimin son kıvamını size yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde içinde kuru yer kalmadı. Şerbetini tam çeken, tam ölçülü, çok da güzel bir şekerpare oldu. Bu tatlımın 1 saat kadar beklemiş haliydi. Bir de size bir gün sonraki kıvamını da şöyle göstermek istiyorum. Bir gün sonrasında şerbetini tam olarak çekiyor ve daha lezzetli bir kıvamda oluyor. Bu güzel tatlı tarifini dilerseniz davet sofralarınız için ya da bayramda gelecek misafirleriniz için de hazırlayabilirsiniz. Sizler tatlımın son halini izlerken ben de sizlere veda ediyor olacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tarifimi denedikten sonraki yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.